Don't worry, I use sterilized bullets.
Oy, ilk kill'imi aldım.
I think they sterilize you.
Kanka isim neydi senin? İsim İbrahim kardeşim. İsmim İbrahim.
Got a head start. Don't waste it.
Chat.
Ah be öldük. Oyunun yeni mekaniklerini alırsak tam bir de grafik ayarı yapmadım abi onun da abi.
Hı, ayar yapmana gerek yok ki.
Ya yayın için filan.
Ha, daha iyi optimize etmek için.
You've got a head start. Don't waste it.
Aynen.
Bak bak yukarıdan kafam. <laughs> Yukarıdan.
Ah be.
Ama deathmatch için bu harita çok güzel gerçekten ya. Hem ufak, çabuk buluyorsun hem de göz yormuyor.
Even dead, your face annoys me.
Ha, adam beni öldürecekken kendi öldü.
Double, right? Please
Bu sefer karşı takımdan daha iyiyiz bu arada.
İsmimi sordu. İsmimi sordu çıktı. Çıktı. O da güzel.
Söylemeseydin sen ismini, niye söylüyorsun?
Alsın.
Söyleme.
Ayıp olmasın. Sonra egoist megoist derler.
İsmini beğenmedi belki de.
İkili kill. Çok iyi. Ya ben öyle sevmiyorum ya. Of, kolsuzluk derken aldık. Tamam.
Lan silahı içeride attım çıkarken. G ile.
You've got a head start. Don't waste it.
Neyse tekliyle çalışalım.
Ah be onu alamadık.
Silah, bak silah atarsan içeride kalıyor bu arada. Dur. Yerde kalmıştı silahım, gitti yine bak. Neyse.
Let them try to get through this. Through that, huh?
Lord Sergen.
Not immune, apparently.
Sergen abi güzel oynuyor ha.
Nerede?
Burada.
You've got a head start.
Isınıyoruz yavaştan. Ben sabahtan beri oynasam ısınırım.
Don't waste it.
Oynamıyor muydun zaten?
Yok oynamadım ya. Sadece video çektim. Video editlemesi bayağı sürdü. Video yüklenirken ben de arkada telefonda Instagram'da takılıyordum.
Oğlum abi çok sekiyor silah ya.
This exposure is ill-advised.
O sırada telefon çaldı lan, telefona bakıyorum ışığı yanıp sönmüyor. Bir baktım Discord'dan sen arıyorsun. Discord çalıyormuş meğerse.
Telefon bozuldu sandım akşam akşam.
Don't waste it.
Ben oyunu beğendim ya. Zaten oynayacak bir oyun arıyordum. İki kişi saldırdı bana, her türlü akar gider bu oyun.
Ama şu an benim için deathmatch güzel.
Just enough to inject.
Bombalı moda alışırsak o da oynanabilir yani.
Evet, sarabilir. Silahlar bir de çok sekiyor. Onları çözebilsem.
Ağır silahlar sekiyor yani, şeyler, SMG'ler falan.
Aşırı yok, M4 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 falan çok sekiyor ya.
You've got a head start. Don't waste it.
Kastı.
Karaktere alışsan akıcı oynayabilirsin. Bakayım, silah denemediğim silahları deneyeceğim.
Lan arkalayacaktım adamı ya.
Şunu da denemedim.
Adamı ne güzel arkalayacaktım.
Ghostlu bir şey. Aa ne güzel lan bu sarı şeyi. Cross'u sarı.
You're at that. You've got a head start. Don't waste it.
Bu arada silah sayaç falan da ekleyebiliyorsun skinlerden. Sol tarafına silahın yapıştırıyor. Kill sayıcı falan var.
Ha, CSGO CSGO gibi.
He. Onlar falan da var yani. Bayağı eklenti var.
Aa, güzelmiş bak.
Charm takabiliyorsun 3 tane.
Biliyorum biliyorum, onu biliyorum.
Sonra karakterinin banner'ını dizayn edebiliyorsun. Banner'a logo koyabiliyorsun.
Seni öldürdüm mü? Ben öldüremedim. Bir dakika, ben silah değiştireceğim ya. Çok sekiyor silah.
You've got a head start. Don't waste it.
Neyin içine girdim lan böyle karanlık?
This is the halfway point.
Adam bir şey attı bize.
Ne dedin abi?
Sandım. Bir şey attılar bana da. Oha! Adam yukarıdan kafama uçtu. Paramparça.
İki kişi sıkıyor bana ya.
Gözümün önünde öldürdüler lan seni.
Ha.
Seni öldüren beni de öldürdü. Bu silah olmaz ya, ben bunu oynayamadım, dur.
Got a head start. Don't waste it.
M4 değil mi?
Yok şu en alttan sol üstteki.
Oh be. Hafif makinede daha iyi.
I am reloading.
Dumana girdim.
Smells like my favorite cafe.
Sen mi dumana girdin? Duman mı sana girdi abi?
<laughs> Dumandan çıkmamla beraber tek kurşun. O iki kişi.
Birini aldım da biri sendeydi.
You've got a head start. Don't waste it.
Üçünü de aldım, bir tane kaldı. Onu da aldım lan.
Ben de yukarıdakini aldım.
Hayır. Bizim adam da şaşırdı, bana saldırıyor. Bu da gitti. Triple yaptım orada.
O saldıran ben olabilirim. Helal
Benim skorum düşmüş ama. İkinci falandım değil mi?
geldi. Yukarıda biri.
Hepsi yukarıda.
You'll never get sick.
You've got a head start. Don't waste
Artık aşağıdalar. Ben de yukarıdan. Adamlar uçuyor.
Ah be, olmadı.
Lan
You've got a head start.
can basak.
Çok karışık ya ortalık.
I can help.
Ortalık 56.
Ortalık karıştı burada ya.
You killed twice in a row.
Skill de attılar ya. Hayır. Lan bıçakla kesti beni. Herif gaza geldi orada.
Hafif makinesi daha iyi ya.
Start. Don't waste it.
Evet.
Sekmiyor en azından.
A girl should never be empty-handed. Oh, I feel awful. Escape that balloon. Please enjoy these toxic
Benim bu özellikle ne işe yarıyor çözebilsem?
You've got a head start. Don't waste it. You've almost won the deathmatch. Go you! Now you are healed.
Ben zehir attım her yere.
Walk in my garden and be. For that. Won the And the healing.
Kazandım.
Zafer bizimdir.